Hepinize selam arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle arkadaşlar bilgisayarda sanal RAM nasıl arttırılır, ee, onunla ilgili bir video çekeceğiz. Videoyu geçmeden önce e, abone olmayı ve video like etmeyi unutmayın. Bu kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Beğenilirse bu tarz içerikli videoların daha çoğu gelecek. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle yapacağımız işlem bilgisayarın kısmına geliyoruz arkadaşlar. Sağ tık yaparak özellikler ve buradan arkadaşlar geliyoruz. Şurayı kapatıyoruz böyle. Buradan arkadaşlar performans bölümüne bakın. En üstteki performans bölümünden ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Ve böyle bir sekme açılıyor. Buradan arkadaşlar gelişmişe geliyorsunuz. Ve bakın burada işlem zamanlamasının altında sanal bellek vardır. Bunun olmaması imkansız. Buraya gelip değiştir diyorsunuz. Ve bir kere tüm sürücüler disk belleği dosyası yazan bölümün tikini kaldırıyorsunuz. Size tikli gelecektir. Buradan arkadaşlar sistem yönetimli boyutunu kaldırıyorsunuz ve özel boyuta geçiyorsunuz. Arkadaşlar sizin bilgisayarınızda diyelim iki gigabayt RAM var ve arttırmak istiyorsunuz. Ben de sekiz var. Gösterme amaçlı yapacağım. Diyelim sizde iki gigabayt var. Başlangıç boyutuna iki bin kırk sekiz megabayt giriyorsunuz. En büyük büyük boyut olarak da dört bin doksan altı yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Ve buradan tamama basıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz gibi böyle bir uyarı çıkacak karşınıza arkadaşlar. Bu uyarıyı tamam diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tekrar tamam diyorsunuz. Ve burayı da kapatıyoruz. Bakın dedikten sonra arkadaşlar sanal belleği ancak burada gözükmeyebilir. Bundan bir şüpheniz olmasın. Sadece bu oyunlar artışına yarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyorum.